Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi Ay- Ayşe arkadaşımız sizlere bisiklete nasıl binileceğini gösterecek. Evet Ayşe, Ayşe Hanım, size bisiklete nasıl binilir gösterebilir misiniz?
E, tamam, ilk önce binmesi çok kolay. Orası tam kolay. İlk önce böyle biniyor. Oturuyorsunuz. Pedallara ayak her çevirmeye çalışın. Hem de
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, mükemmel bir şekilde bisikleti sürüyor arkadaşımız. Evet, çok güzel bu şekilde. Siz de evet videomuzu izleyerek bisiklete nasıl rahatlıkla binebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde.
geri dönüyorum.
Evet, tekrardan geri dönüyor. Evet, bu şekilde bakın pedalları nasıl sallayışını nasıl olduğunu görüyorsunuz. Evet, bu şekilde siz de bisiklete nasıl binileceğini rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Böyle güzel videolarımız için beğenin videomuzu ve abone olmayı unutmayınız.
Evet, üç tekerlekli böyle. Salla salla salla.